Beyanname verme sınırının üstünde ise hepsini şey yapacaksın, beyannameye dahil edeceksin, beyanname vereceksin.
Yine fazla.
Senin durumun, bir işverenden on iki bin alıyorsun, bir işverenden otuz altı bin alıyorsun. Ee, beyanname verecek misin, vermeyecek misin?
Vereceğim. Çünkü e, ikinci işverenim bana otuz altı bin verdiğine göre ben sınırı aşmış oluyorum.
Ee, e, ikinci, ikinciyi nasıl belirliyorsun? Yani niye e, ona ikinci diyeceğime ben derim ki birinci işverenim benim bu derim.
Bana kalırsa hiç vermem. <laughs>
<laughs> ee, bu sana kalsa değil tabii, şeye göre konuşuyoruz. Gelir vergisi kanununa göre konuşuyoruz. Orada söylediği şey sadece ikinci işverenden e, alınan ücret diyor. Beyanname verme sınırını geçiyorsa. Şimdi burada e, iki işveren var doğru. Ama bunun hangisi birinci, hangisi ikinci ondan alakalı bir şey yok. Yani ben olsam senin yerinde büyük olana birinci işveren derim.
İlkini mi söylerdim? Ama bu işe giriş tarihlerimizle ilişkilendirilmiyor mu daha sonra?
Ondan alakalı da bir şey yok değil mi Canatay Hoca?
Yok.
Şeyde e, kanunda ondan alakalı da bir şey yok.
Sadece ikinci işverenden diyor.
O bakımdan e, ikinci işveren diye şey yapıyor. O bakımdan o uygulamada Maliye Bakanlığı'nın bir sıkıştırması da yok. Yani burada mükellefe takdir hakkını bırakıyor. Hangisi bir, hangisi iki. Haberin olsun.
Vermeyeceğim.
<laughs> Tamam mı? Ee, o zaman burada beyanname mecburiyeti olanı arıyorduk. Bu altta kaldığı için vermeyecek. Hangisi kaldı?
Ceyhan.
C şıkkımız kaldı.
C şıkkı. Stopaj yoluyla alınmamış deyince tabii e, mesela kim? Ücretlilerin çoğu e, stopaj yoluyla vergilerini ödüyorlar, ücret gelirleri. Ücretinden stopaj kesilmeyen var mıdır?
Orada ben devreye gireyim hocam.
<laughs> Biraz ağır oldu biliyorsun. Evet.
Ee, kim var? Mesela yurt dışındaki bir işverenden ücretini alıyorsa, Türkiye'de çalışıyor fakat işvereni uluslararası bir şirket, yurt dışından her ay ona hesabına belirli bir miktar ücret ödemesi yapılıyor.
Tabii Türkiye'de çalışıyor.
E doğal olarak bunun stopajı yapılmamış oluyor. Bu durumda e, aslında C şıkkında kastettiğimiz, zaten adı üstünde stopaj yoluyla e, alınmamış diyor ise, stopaj yoluyla alınmadıysa beyan yoluyla alınacaktır.
Evet. Evet. Bu ve buna benzer bir iki örnek durumunda. Bu da istisnai tabii. O zaman diyor ki gel arkadaş beyanname ver, e, e, stopajdan almadığım vergini öde diyor.
Bu birazcık ezber sorusu. Ezber sorusu. Ezberi kuvvetli olanlar hemen şak diye bulurlar bunun cevabını. Hangisidir bunun <laughs> cevabı?
Hocam yanlış hatırlamıyorsam iki taksit Mart ve Temmuz muydu?
İki ta. Gelir vergisi hesaplandıktan sonra gelir vergisi beyannamesi ne zaman verilir?
E, Aynı ayın yirmi beşinci günü.
Hangi ay ne ay? Mart ayı.
Mart ayının yirmi beşinci günü.
Ma- Mart ayı. Ee, taksitler de orada başlar zaten. İlk taksiti Mart'ta beyannameyi verdiğin ayda ödersin. İkincisini de
Temmuz değil mi?
Haziran. Haziran mı, Temmuz mu?
Temmuz'da hocam.
Temmuz mu?
Basit usulde Şubat'ta beyanname veriliyor.
Evet.
Şubat'ta birinci taksit, Haziran'da ikinci taksit ama e, basit usul dışındaki e, vergilendirme rejimlerinde beyanname Mart ayında veriliyor. İlk taksit Mart ayında, ikinci taksit de Temmuz ayında.
Temmuz ayında. Bir, bir zamanlar üç taksit filandı bu gelir vergisi değil mi?
Üç taksit. Şimdi iki.
Bunlar değişiyor sürekli, şey yapılıyor. Ee, şimdi e, uygulama iki taksit ikiye bölerek e, şey yapılıyor, e, ödeniyor. Evet arkadaşlar, sekizinci soru e, kurumlar vergisi ile alakalı. Hangisi kurumlar vergisi mükellefi değildir diye soruyoruz. Kooperatifler kurumlar vergisi mükellefidir. İkinciyi geçelim. İktisadi kamu müesseseleri, yani devlet işletmeleri değil mi bunlar? Onlar da kurumlar vergisi mükellefidir. Dernek ve vakıflara ait iktisadi işletmeler kurumlar vergisi mükellefi midir? Evet. Dernek ve vakıf deseydi değil diyecektik ama onun iktisadi işletmesi varsa çalışan, para kazanan o kurumlar vergisi mükellefidir diyor. İsteğe bağlı olarak iş ortaklıkları, o da kurumlar vergisi mükellefidir. Orada isteğe bağlı kılmış. Yani bir iş ortaklığı kurdunuz, ben kurumlar vergisi mükellefi olmak istiyorum diye başvuruda bulunursanız kurumlar vergisi, başvuruda bulunmazsanız ne olacak? Ha? O zaman vergi ödemi gelir vergisi olacak o zaman, yani vergi dışında kalma değil de işte ortaklar parayı paylaşacaklar, iş ortaklığının parasını paylaşıp her bir ortak e, gerçek kişi gelir vergisi beyannamesi verecekler o zaman. Yani bu e, isteğe bağlı hale getirildi bu şirketlerin kurumlar vergisinde vergilendirilmeleri. O zaman ne kaldı geriye doğru cevap?
Banka şubesi.
Banka şubesi. Bunun bu banka şubesi, bu da para kazanıyor aslında. Bu kurumlar vergisi ödemiyor mu? Niye kurumlar vergisi dışında?
Merkezi olarak ödüyor olabilirler.
Ha, merkezi ödüyor. Tüzel kişiliği yok bunun. Bunun kazandığı para hesaplarda merkezde toplanıyor tüm şubeler. Genel müdürlüğü tüm şubelerin kazandığı parayı bir araya toplayıp onun vergisini ödüyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
İktisadi kamu müesseselerine örnekler verebilir miyiz acaba?
İktisadi kamu müesseselerine, devlet şirketlerine örnek e, verebilir miyiz? Devlet şirketleri, KİT'ler, kamu iktisadi teşebbüsleri. E, bunlar tabii zamanımızda özelleştirmeden dolayı bunların sayıları, ağırlıkları azalıyor bir taraftan. Ama hala e, hala e, devlet adına iş yapan e, kamu işletmeleri e, var. on yıl öncesine kadar her ne kadar bunların e, ağırlıkları e, daha e, az olsa da e, bunları satıp paralarını yiyoruz. Yani şey bütçede şey yetmediği için para, e, bunları satıp özelleştirip orada bütçede başka o paralarla başka işler yapıyoruz filan. Ama e, kitler hala e, ekonomi içerisinde ciddi bir ağırlık teşkil ediyorlar. Geçtik.
Bir öncekini çözmedik hocam.
Dokuzuncu soruyu çözmedim.
Bir geri, bir geri gideceğiz.
Geri, geriye mi gittik? Niye geriye gittik?
Şey, bir geri gideceğiz hocam alttaki.
Ha, iki tane mi şey yaptık? Evet. Ha, e, kurumlar vergisindeyiz yine. Dar mükellefiyet esasına göre vergilendirilir. Kurumlar vergisinde e, bir tam mükellefiyet vardı, bir dar mükellefiyet vardı, öyle mi? Ne, ne, neydi bunun? Hangi kurum tam mükellef olarak vergilendirilir? Hangisi dar mükellef olarak vergilendirilir? Şükran.
Hocam merk- merkezi e, Türkiye'de bulunan ve burada faaliyet gösterenler tam mükellef olarak vergilendirilirdi.
Hangi merkez?
E, şir- iş merkezi yani e, evet.
Ha, bir iş merkezi diyor, bir de kanuni merkez.
Kanuni merkezi.
İkisinden biri Türkiye'de ise
Evet. Kanuni merkezi Türkiye'de ise tam mükellef olarak değerlendirilirdi. Ama e, dar mükellefiyet kapsamına göre vergilendirilen iş merkezi ve kanuni merkezi yurt dışında olan kurumlar.
da ise e, e, fakat iş merkezi, kanuni merkezi yurt dışında ama Türkiye'de iş yapıyor, para kazanıyor.
Evet.
O zaman dar mükellef olarak. Dar o, vergilendirilince, tam vergilendirilince onun sonucu neydi?
Evet.
Yani dar mükellef olarak vergilendirilse ne oluyordu? Tam mükellef olarak vergilendirilince.
Hocam yurt dışında ve yu-
Nasıl? Birden
E, diğer türlü tam mükellef olarak alırsak iki tane vergi vermiş gibi oluyor. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Değil mi?
tam mükellef olarak vergilendirilirse hem Türkiye'deki kazançlarını e, beyannamene getir diyoruz, hem de yurt dışında varsa onları beyannamene dahil et diyoruz. Dar mükellef olarak vergilendiriyorsak sadece Türk, sadece Türkiye'deki e, kazançları vergi kapsamına alıyoruz, yurt dışıyla ilgilenmiyoruz.
Sadece yurt içinde.
Dar mükellefiyete göre vergilendirilen hangisidir diye soruyoruz. O zaman bu bilgiler ışığında doğru cevap hangisidir?
E.
Edirne'dir. İş merkezi ve kanuni merkezi yurt dışında olan, her ikisinin de yurt dışında olması lazım. Dar mükellef olması için biri Türkiye'de ise olmaz. Her ikisi de dışarıda olacak şirketin o dar mükellef. Ee, E şıkkı.
Hatta orada hocam şey vardı, tam mükellefiyette kanuni merkez veya iş merkezi ifadesi varken dar mükellefiyette kanuni ve iş merkezinin her ikisi de dışarıda olacak diyordu kanun.
Dışarıda. Ee, burada yine kurumlar vergisindeyiz. Kurumlar vergisinin istisnalarıyla alakalı bir soru. Hangisi kurumlar vergisi kanununda yer alan bir istisnadır? Telif kazancı istisnası nedir?
Örneğin bir besteci beste yapıyor.
Besteci beste yapıp satıyor bir firmaya, onun karşılığında bir para alıyor. Ressam resim yapıp satıyor, para alıyor. Bu telif kazancı. Kitap yazıp satıyorsunuz, telif alıyorsunuz. Bu kurumlar vergisinin istisnası mıdır, gelir vergisinin istisnası mıdır?
Gelir vergisinin istisnası.
Gelir vergisinin bir kurumun çünkü beste yazması söz konusu olmaz diyorsun. E, bu değil o zaman. Konut kirası istisnası. Gelir vergisiyle mi alakalı, kurumlar vergisiyle mi alakalı?
Gelir vergisi.
Gelir vergisiyle alakalı. Kurumun konut kirası geliri olabilir aslında ama ona tanınmamış. O sadece gerçek kişi konut geliri elde, kira geliri elde ediyorsa istisna var. Değer artış kazançları istisnası da gelir vergisi kanununda yazan bir istisna. Müteferrik istisnalar da gelir vergisi kanununda yazan bir istisna. Ne kaldı geriye?
İştirak kazançları istisnası.
E, iştirak kazancı e, A şıkkında bir şirket başka bir şirkete iştirak etmiş, ortak olmuş bir şirket, A şirketi B şirketinin işte hisselerinin yüzde yirmisinin sahibi. Oradan kar payı alıyor. O ortak olduğu şirketten kar payı alıyor. O gelen kar payı istisnadır. Burada tekrar vergilendirilmez. Niye?
Daha önce
Ha, öbür tarafta vergilendirildiği için. Ee, onun mantığı da o. Yine kurumlar vergisi kanunu bu sefer e, matrah tespitiyle alakalı indirilebilecek giderlerden biri değildir e, diye şey yapıyoruz, soruyoruz. Yani matrahı tespit ederken saf ve gayri safi kurum kazancından bir takım şeyleri indiriyoruz. Hangisini indiremezsiniz? Şirket sizin olsa bu e, şeyden kuruluş giderlerini, şirketi kuruluş giderleri, evet.
Cevap A şıkkı. Kuruluş giderleri.
Cevap A şıkkı mı diyorsun?
D şıkkı.
D şıkkı.
Şimdi ee, sen vazgeçtin.
Yedek akçe.
<laughs> <laughs> Geriye aldım sözümü diyorsun. Başka kim ne dedi?
Ben yedek akçeler diyorum.
Şükran bir şey söyledi. Sen, yedek akçe.
Yedek akçeler.
Şükran'dan kopya çektin sen değil mi? Ee, Şükran söyledi. Hangisi?
Yedek akçeler hocam.
Ye, yedek akçe.
Evet.
Yedek akçe e, ayırmak mecburiyetinde şirket ama kanun diyor ki onu şeyden, matrahtan düşemezsin onu e, diyor. Doğru. Onun dışında bağış yapmışsın düşersin, kuruluş masraflarını düşersin, genel kurul toplantı yapmışsın, orada çay pasta vermişsin katılanlara düşersin masrafları. E, bilmem hisse senedi, tahvil, ihraç giderleri, bunlar hep işle alakalı şeyler. E, D şıkkı. Devam ediyoruz. Hangisi e, katma değer vergisine geçtik?
Evet, katma
Gelir vergisini bitirdik, kurumlar vergisini bitirdik. Gelir üzerinden alınan vergileri bitirdik değil mi? Para kazanıyoruz, vergi ödüyoruz. Şimdi nereye geçtik? Kazandığımız parayı harcıyoruz, e, e, vergi ödüyoruz kısmına. Şimdi geçtik, katma değer vergisine geçtik. E, katma değer vergisine tabi olmayanı soruyoruz. Katma değer vergisi mal teslimleri, hizmet teslimleri katma değer vergisinin konusuna girer e, demişiz, demiştik. Ee, burada hangisinden katma değer vergisi alınmaz diye soruyoruz bu şeylerden, işlemlerden. Var mı değerlendirecek kimse? Ee, evet, K D V biraz zor iştir. Ee, az parmak kalkıyor onun için. Ee, Alican konuşacak. Ahmet konuşacak mısın? Ahmet'i konuşturalım bir de. Evet.
Fikrimi söylemek istiyorum. İhracat yapılması diyebilirim. E şıkkı.
Ha, ihracat yapılması, yurt dışına ben mal sattım.
İhracattan ka-
Niye K D V ödemeyeyim?
yani ist- muaflar sanırım ya da onu geri iade alıyorlar bildiğim kadarıyla.
Orada yine devreye ben gireyim isterseniz hocam. Hem hızlanmış olalım.
Evet.
Varış ülkesinde vergilendirme prensibini de aslında e, bahsetmiştik.
Evet.
E, benim mal ihraç ettiğim zaman e, Türkiye Gümrük Bölgesi'nden dışına mal gönderiyorum. Sonuçta gönderdiğim ülkede, varış ülkesinde gönderme prensibi çerçevesinde zaten orada vergilendiriliyor.
Orada vergilendirecek. Tüketim orada yapılacak zaten gönderdiğimiz.
Tüketim orada.
Yani vergi de tüketimin yapıldığı ülkenin hakkıdır prensibi var. Ee, onun için ihracat vergi dışında tabii. Ee, diğerleri hepsi vergi kapsamında diyorsun. Öyle mi? Malı adam satıyor, malın bir malı e, alıcıya devrediyor, bir malı satıyor, bağışlıyor, ne yaparsa yapsın. E, K D V'nin konusu içerisinde. Sınai, ticari, zirai ürün teslimi, teslim, mal teslimi yapıyor yine e, konusu içerisinde. Bir şeyin yapılması, taşınması, korunması K D V'nin konusu içerisinde. Yapılması, taşınması, korunması. Somut olarak ne örnek verebilirsiniz?
Yapıyorsunuz, taşıyorsunuz, koruyorsunuz. Ha? Ha, taşıyorsunuz, kargo şirketi K D V öder. Kargo şirketi e, sizin şeyinizi taşıyor, K D V'yi de alır sizden. Taşıyor. Koruyor, yapıyor. Koruyor, güvenlik şirketi, güvenlik firması gibi. E, yapıyor, e, işte avukatlık e, hizmeti yapıyor, bilmem doktor muayene yapıyor filan hepsi. Yani şurada zaten onu ayrıca söylemişiz, serbest meslek faaliyeti olayı. K D V matrahına dahil olmayan, K D V matrahı kural olarak malın satış fiyatı, işte hizmetin kaça yapıldığı, oradan şey yapıyorsun. Matraha giren girmeyen e, bir takım şeyler var. Yani e, malı başka yerden getirtmişsiniz, taşıtmışsınız, bilmem satıcı size bir iskonto yapmış. E, girer mi girmez mi matraha? Bu arada sigorta ödemişsiniz. E, mal başka yerden size geldiği için vade farkı ödemek zorunda kalmışsınız. Komisyon gideri, komisyoncu araya girmiş o mal, malı satın almak için. Hangisi matraha dahil? Dört tanesi dahil olur bunların matraha. Bir tanesi e, matraha girmez. Mantık olarak da şey Nergis buldu. E, e, hangisi?
İskontolar.
Efendim?
İskontolar.
İskonto. Değil mi? Ne demek iskonto?
İndirimler.
Ha, yani satıcı diyor ki arkadaş bunun fiyatı on lira ama ben sana sekiz liraya satıyorum diyor. sekizden veriyor size. O zaman o iki lirayı matraha koymamanız lazım. Bu doğal, mantıklı bir şey. Onun dışında diğerlerinin hepsini ödediğiniz paraların hepsi mat- şeye girmesi lazım. Fiyatın içine katıp K D V'yi öyle onun üzerinden alıyor.
Aslında orada da şeyi de hatırlatmak gerekiyor. Ee, hani iskontoyu bazen indirebiliyorlar ama hani ticari teamüllere uygun iskonto, iskontolar diye geçiyor.
Ha.
Yani bir malda ben yüzde doksan indirim yap, iskonto yaptım ve matrahı azalttım da diyemiyoruz.
Ha mik.
Yani ticari teamüllere uygun olması gerekiyor.
E, e, tabii, tabii. E, şeye makul düzeyde olması lazım. Hangisi katma değer vergisi oranıdır? Ee, evet, Kerim söyledi.
Yüzde bir.
O, o birincisi. Kaç katma değer vergisi oranı vardır?
Üç.
Bir, on sekiz.
Bir, sekiz, on sekiz.
Tamam. Gerisinin alakası yok. Ee, bu özel tüketim vergisiyle alakalı e, bir şey alınca e, K D V ödüyorduk. Ayrıca bir de Ö T V ödemesi var. Hatta arada konuşuyorduk arkadaşlarımızdan birisi ya şey bir de verginin vergisi oluyor e, filan dedi. E, yani şey işte araba alıyorum, K D V ödüyorum. E, ondan sonra e, K D V'nin matrahına Ö T V de giriyor. Önce Ö T V'yi alıyor. E, ödediğin Ö T V'yi K D V'nin matrahına dahil ediyor. Çünkü kanun öyle diyor.
Önce şu sorunun cevabını bir şey yapalım. Verginin vergisi olur mu olmaz mı? O, o arkadaşla konuştuğumuzda bu aslında bizim sadece uyguladığımız bir şey değil. Avrupa'dan aldığımız bir şey. Avrupa Birliği'nin uygulaması böyle, teknik böyle. Biz de e, öyle e, Ö T V'nin üzerinden de bir ayrıca vergi şey yapıyoruz, alıyoruz. Hangisi girmez özel tüketim vergisinin konusuna? Evet.
E. Traktör.
Efendim?
Traktör.
Traktör girmez. Sigara alıyorum, Ö T V ödüyorum. İçki, otomobil, akaryakıt, bunların hepsinin içerisinde Ö T V var diyorsun. Traktör aldım, Ö T V ödemedim diyorsun. Doğru. Burada burada bitirelim mi hocam?
Evet hocam, burada bitirelim. Süremizi de geçtik hatta. Ee, evet, bu programımızda da on beş soru çözebildik.
Ee, tamam, tamam. Burada tamam diyoruz.
E, final dönem sonu sınavı öncesi. E, İnşallah e, öğrenci arkadaşlara e, en azından konuları hatırlatma anlamında yardımcı e, olmuşuzdur. E, ben öğrenci arkadaşlara sınavlarında e, başarılar diliyorum. Bu son programımız olduğu için hem hocamıza e, tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyoruz. dokuz program sizlerle birlikte olduk. E, evet hocam.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, e, özellikle arkadaşlarımıza derslere katıldıkları için e, başarılı olmanızı diliyorum. Derslerinizde, bu dersin sınavında, diğer derslerde, sınavlarda e, hepsinde e, başarılar diliyorum ben de. E, ben de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.